Evet arkadaşlar, satranç oynuyoruz. Artık her zaman futbol çekmek yok. Şimdi klasik bir açılışla başlayalım. Bu arada çok fazla piyon oynadı. Açılışta çok piyon iyi bir şey değildir arkadaşlar. Yani biz genelimize bakalım. Ne oynuyor ki bu? Şimdi şuradan çok piyon sürdü. Ne yapıyor bu? Al şöyle yaptım mı? Geri geldim file. Çok piyon sürmek arkadaşlar tavsiye hiç etmem. Çok zararlıdır. Yani çok fazla piyon sürerseniz açılış falan hiç yapamazsınız arkadaşlar. Bu yüzden çok piyon sürmek iyi bir şey değildir. Veya açılışta da çok fazla vezir oynamak iyi bir şey değildir arkadaşlar. Pek önermiyorum. Şimdi fille gelişimine başladı artık. Biz de gidelim bir rokumuzu atalım. Şimdi bunu bekliyordum. Ama burada kurtuluş bir hamle var. At E7. At E7'ye gelince arkadaşlar hem kaleyi de şeyden kurtarıyor. Yani iyi bir oluyor. Aldı. Tamam, ben de aldım. Şimdi birazdan beyaz fili C2 C7'ye gelmeyi planlıyordum da. Piyon var. Hadi bir geleyim. Atla oynayacak demiştim. Oraları dalmak istiyor. Ben de bir başka bir düşünce var arkadaşlar. Atı birazcık garip bir şey olacak ama yani fil istedi. Şu düşünceyle bakarsak olmaz. Fili kaçalım mı? Bir dakika arkadaşlar. Çok gizli bir şey deniyorum. Aldı mı? Al. Hadi be, almadı. Arkadaşlar adam tuzağımıza düşmüyor. O zaman biz de fili kaçarız. At da orada kötü kaldı ya. Neyse. Şimdi atla oraya gelsem piyon git. Tamam. Sen bilirsin kanka.
O zaman ya şunu şöyle bir sallayayım piyonu. Aa, bir dakika. Orada biraz önce kale alabiliyordu adam. Kale düşürmek yerine atı D7'ye gelseydi kalem düşüyordu. Şu an daha iyi konumdayız arkadaşlar. Hatta ben atı geri aldım bile. Şuna bakın. Adam kale kaçırıyor. Ben atı geri alıyorum. Şimdi çatal attım. Büyük ihtimal oraya at veya vezir koyacak. At koydu. Alalım hemen arkadaşlar. Vezir istedi bu. Yani pek bir şeyi yok işlev açısından. Vezir şuraya çekelim be arkadaşlar. Gelişimini sürdürüyor. Şu an adamımız, yani rakibimiz. Ben vezirimle biraz tur atayım. File at işte. Yani iyi. Piyonu bu arada at tutuyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi birazcık hamle deniyorum. Bu adam oynarsa tabii ki de. Şu an taş değerlerine bakıyorum. Eşit. Ha, istemediğim hamle geldi. O zaman arkadaşlar çok büyük bir baskıya mı geçsek diyorum ama çok büyük bir baskı da olmuyor arkadaşlar. Bence ben başka bir yol deneyeceğim. Durun. Fil geldi. Boş bir hamle gibi duruyor. Şimdi ben de fili şuraya atayım. Aklımda bir düşünce var arkadaşlar. Eğer o piyonu sürerse kale boşta kalıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bu yüzden vezir orada blokluyor. Ne yapmaya çalışıyor bu? Ata mı yükleniyor bu? Aha. Gelsin, kaleyi mi alacağım? Kaleyi alamaz ki. Vezir istedi.
Vezir istedi. Ben de vezir buraya kaçayım. Piyon boşta değil. At istemiş gibi yapacağım. Sonra mat düşüncelerim var. Arka. Ne yaşıyor bu? Neyse. Alalım. Hı. Kale gitti. Boş verin arkadaşlar. Şimdi piyon sürüyorum. Aa, mat mat. İşte arkadaşlar böyle birdenbire mat edeceksiniz. Ben 4 tane de hata yapmadım. Bu oyun incelemeleri yanlış.